Merhaba Keltiler. Bir önceki videoda söz verdiğim üzere yeni almış olduğum Prosev marka STD01 Secure full korumalı 4 mevsim <laughs> motosiklet pantolonunun motor üzerindeki incelemesini yapacağım bugün sizlere. Çok değişik bir giriş oldu be. Cümle devrik oldu sanki. Neyse, şu an hava 9 derece ama 9 dereceden de aslında daha az hissedilen bir sıcaklık var. Sıcaklık demeyeyim de soğukluk var. Deniz kenarı olduğu için Rize inanılmaz bir ayaz var. Hatta buradakiler domuz kıran diyor böyle, tamam mı? Öyle bir soğuk var. Şu ana kadar bir 10 dakikalık sürüş yaptım. İnan Kelti, bacaklarım hafiften <laughs> terlemeye başladı, bak sana öyle söyleyeyim. Yani güzel, harika bir sıcaklık tutuyor. Yani harika bir sıcaklık koruması mı sağlıyor diyorum. Soğuktan koruyor Kelti. Şimdi bak hızlanacağız. Bakalım. Rüzgar artı saatte 120 nasıl görünecek? Motoru ısıttım. Otoyola çıkmadan. Evet. Viraj. Ölümcül bir viraj var. 95'i falan gördük. Rüzgar sesini belki ben konuşmadığım zaman duyuyorsunuzdur. Güzel rüzgar var yine her zamanki gibi. Hop. Rüzgar yine savurdu. İnanılmaz sert bir rüzgar var. Hızlı bir rüzgar var. Şu an gram bacaklarım üşümüyor. Tabii ki de yarım saat 40 dakika sonraki izlenimlerimi de size aktaracağım Keltiler. Şimdi biraz pantolondan bahsedeyim. Videodan sonra pantolonu bir güzel böyle detaylıca giydim, çıkardım. Birçok teste soktum. Birinci testten başlayayım. Benim evimde boy aynası yok. Pantolonu üzerimde nasıl duruyor tam böyle net olarak göremediğim için tuttum okula götürdüm baba. Okulda boy aynası var. Bir giydim pantolonu. Vay, bir şey söyleyeyim mi? Çok yakışıklı görünüyor pantolon. Yani güzel. Yani hiç sırıtmıyor. O kargo pantolonu gibi değil. O dizlerin olduğu kısımda da böyle parlak şeyler olmadığı için hiç dikkat çekmiyor. Bu benim tabii ki de düşüncemde. De dedim ki insanlara bir sorayım çaktırmadan. Gittim baba, bizim öğretmen arkadaşlara sordum. Pantolonum nasıl dedim. Aa çok güzel ya falan dediler. Tamam mı? Nereden aldın falan. İnternetten aldım dedim ya. Aa dedi ya, eşofman zannettim ben onu dedi. Şimdi ben beden eğitimi öğretmeniyim. İnsanlarda ben sürekli eşofman giydiğim için altımda koyu renk bir pantolon görseler de eşofman zannedebilirler. Ya dedim ki kargocu gibi görünüyor mu? Veya işte kargocu kardeşlerim diyeyim. Alınmasınlar ama o kötü duran iş yeri fabrika pantolonları var ya. Allah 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 budur. Bir an gaza geldim.
Yok ya dedi, sen söylemesen biz bunun motorcu pantolonu olduğunu bile anlamayız dedi. Şu an sadece birazcık bileklerimden vuruyor. Onu da tam böyle herhalde botla tam denkleştiremedim pantolonu. Bileklerimden giriyor sadece soğuk. Onu da otururken falan hani böyle pantolonun bileği kalkar ya, ondan sebep. Ama şey dedi arkadaşlar ya, dizlerden dedi biraz belli oluyor dedi ama o da dedi çok dikkatli bakınca dedi. Sonra öğrencilerime sordum. İşte kızlara sordum, erkeklere sordum. Hocam biz eşofman zannettik dedi ya, çok güzelmiş, nereden aldınız falan. Dedim bu motorcu pantolonu, hayırlı olsun filan. Dış görünümü gayet güzel. Bana tam oldu. Onu söyleyeyim. Şu an benim ayağımda Adidas'ın Gore-Tex botları var. Onunla böyle nasıl diyeyim sana, cuk oturdu ya. Kelimeyi seviyorum. Cuk. 10 numara 5 yıldız. Ne böyle sarkıyor ne böyle kısa kaldı. İkisi de çok harika bir, dediğim size, kombin oldu. Öyle söyleyeyim. Pantolonun vites atmayı unuttuk lan. Ben de diyorum motor niye çıldırdı? Pantolonun şeyi güzel aga. Ne derler ona? Yani şekli şemali, görüntüsü güzel. Tam böyle harbiden şey gibi, böyle darpaça eşofman pantolon gibi görünümü var. Başka artısı ne? Şu ana kadar üşütmedi. Evet. Şimdi aklıma gelmişken eksilerinden bahsedeyim. Birincisi, bu pantolonla tuvalete gittin mi rezilsin. Ben sana söyleyeyim. Pisuvarı bir kere unut. Fermuar kısmını gördün. Orada bir bez parçası var. Bir önceki videoyu izlemediysen git orada izle kardeşim. Orada incelemesini detaylıca anlattım, gösterdim. Hatta bugün akşam paylaştım. Videoyu paylaştıktan sonra da giyindim. Şimdi sürüş yapmaya çıktım. Fermuar kısmı kapalı olduğu için pisuvarı bir kere unut. Kapalı bir tuvalete girmen gerekiyor. Hadi dedin ki ben pisuvara yapacağım. Pantolonu indirmen, sıyırman gerekiyor kelte. <laughs> Onu sana söyleyeyim yani. Sıyırmadan işlem yapamazsın. Hele hele büyük olanı diyeyim sana, büyük tuvaletini. Bunda ayıp yok, hepimiz tuvalete gidiyoruz sonuçta. Büyük tuvaletini yaparken yani aşırı zorlanacaksın, <laughs> ben sana söyleyeyim. Pantolonla hele hele Alaturka'da tuvalet konusu sıkıntı, onu belirttim, testini yaptım. Burada boş konuşmuyoruz. Ben önce testini yapıyorum, sonra sana bildiğim kadarını, gördüğüm kadarını her videomda olduğu gibi deneyimleyip anlatıyorum. Allah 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 Allah. Bu köprüyü ilk defa bu kadar boş gördüm la. Neyse. Şimdi eksilerinden devam edeyim. Pantolonu giymesi zor. Yaklaşık bir dakikanı falan alıyor. Normal kumaş pantolon gibi, kot pantolon gibi bir bacağımı sokayım, işte çekeyim, öbürünü sokayım. Yok. Ya 10 saniyede 15 saniyede giyiyorsun ya normal pantolonu. Bunu böyle bir 45-50 saniye diyeyim sana. Normal böyle tulum gibi düşün, fıçıya girer gibi. Sokuyorsun, öbürünü sokarken bacağını yani zorlanıyorsun yani, çekerken zorlanıyorsun filan. Çıkarması Giymesinden daha da zor kelte. Bak şimdi içinde astar var ya hani. Astarın o paça kısmı, bitiş kısmı benim bu monttaki gibi zannettim. Bu montun ucunda içindeki astar çıt çıtla vuruyorsun. Öyle çıkarırken o seninle beraber, kolunla beraber gelmiyor. Öyledir zannettim. Lan çekiyorum. Ya ayakta çıkaramıyorsun pantolonu, tamam mı? En son çıldırdım. Çocukluğum aklıma geldi. Bastım böyle paçanın ucuna. Bir çektim. Ana şey de benimle beraber geliyor. <laughs> Ne onun ismi? Astar. Elimi böyle içine soktum bacağımın. Bacağımı kurtardım. Astar içinde kalsın. Giyerken zaten o tekrardan boru gibi tekrardan eski haline gelir zaten. Öbür bacağı da kurtardım. Yani giymesi çıkarması zor kelti. Bunu bilerek bu pantolonu almanı isterim. Dışarıda tepkiler çok güzel. Giymesi çıkarması zor. Tuvalete girmesi çok daha zor. Şuradan bir dönüş yapalım atmacadan. Bak atmaca geliyor. Selam veriyor. Reflektörleri nasıl bilmiyorum ama videonun bir yerine şeyi de koyacağım. Şu an üzerim var ya, zırh gibi yemin ediyorum. Daha üşümem yani ben. Ama dediğim gibi şu an ayak bileklerimden üşüyorum. Onun haricinde üşüme yok. Elimde Prosev'in yine uzun kışlık deri eldiveni var. Üzerimde Bering'in kışlık, yine hep 4 mevsim diye geçiyor ama ben kışlık diyorum. İçinde onun da astarı var yine. O da üşütmüyor. Çeneme şeyi taktım, şu kar maskesi var ya, içi yünlü böyle. Onu da gösteririm fotoğrafta yine. Onu boğazıma sardım çünkü enseme inanılmaz soğuk giriyordu geçen o yakıt testi videosunda. Onu sardım. Başka da ayağımda da Adidas'ın dediğim gibi botu var. Güzel, üşümüyorum. Şu an sadece bileklerim üşüdü. Onun da sebebini bilmiyorum. Bir olaydan daha bahsedeyim. Şimdi ben size böyle konuşuyorum ama aslında düşünüyorum yani atladığım bir yer var mı diye, tamam mı? Motora binerken inanılmaz zorlandım. Sol taraftan biniyorum ya, bu motor racing bir motor ama o kıç tarafı, o yolcunun oturduğu taraf biraz yüksekte kalıyor. Bilenler bilir. Bilmeyen dostlar da buradan öğrenmiş olsun. Lan ayağımı bir attım. <laughs> Ayağım motora çarptı. Bacağım yani tibia kemiğim, kaval kemiğim <laughs> çarptı geri. Pantolonu şöyle biraz çektim paçayı bacağı. Bir daha attım. Oturamadım böyle derken oturdum. Çünkü çukurda kalıyor benim oturduğum yer. Sol arka adaleye, baldıra böyle bir güzel tatlı bir kramp girdi baba. <laughs> Ondan sonra dizlikler böyle ilk baş bir tuhafına gidiyor. Bu ne lan diyorsun. Bununla sürülür mü? Nasıl olacak? Bir an ben sorguladım. Keşke dedim İsmail'e sorsaydım dedim ya. Yok, şu ana kadar gayet oturuşta. Şu an yani motorun üzerinde binerken zor. Binerken bir ara indim motordan, eldivenleri almamışım, tamam mı? Çantada unutmuşum. Giydim, tekrardan bindim. <laughs> Bu sefer daha beter girdi kramp. Yani binmesi zor kelti. Başka anlatacak bir şey var mı? Şu ana kadar 7 idi ben çıktığımda. 17 geçiyor. 17 dakikadır sürüş yapıyorum. Şu ana kadar o üst baldırlarımda hiç üşüme yok. Deponun soğuğuymuş. Rüzgarın soğuğuymuş. Ayazmış. Lan soğuğuymuş. Söyleyemedim ya.
<laughs> Hissetmiyorum kelte, bak bacaklarımla sarıyorum. Baba rahat, sıkıntı yok. Tek dediğim gibi bilek kısmı var. Bileğe de artık böyle uzun çoraplardan mı olur bilmiyorum. Ruhumu daraltır. Şu an aman aman bir üşütme yapmadı bana. Pantolonu kesinlikle tavsiye ediyorum kelte. Ama en önemli şey senin için bedenini tam bulman lazım. Yani çevrende var mı bilmiyorum ama bunu satan. Daha önceki videoda söylemiştim ölçülerimi. Bu videoda da söyleyeyim, sonra kapatayım. Kelte benim boyum 1.74 1.75, sabah ayrı akşam ayrı çıkabiliyor. <laughs> Kilom da şu an spor yaptım. Yani 72 idim. Bazen 71,5 oluyorum. Açlık durumuma ve harcadığım kaloriye göre. Yemek yediğim zaman da işte 73 falan oluyorum. Şu an aç karnına gayet cuk oturdu. Tok karnına da, o radar baba oradaymış bak, bizi görmedi herhalde. Çok uzakta zaten. Tok karnına da, o videoda da tok karnınaydım. Midem bayağı da bir şişti. Güzel, tam belden oluyor. Paçası da tam oluyor. Böyle terzide sanki özel diktirmişim gibi. Fiyatını da söyleyeyim hadi. Ben 625'e aldım. Dün indirim vardı, 525'ti pantolonun fiyatı. Bugün günlerden, dün Adana'nın kurtuluşuydu 5 Ocak. Bugün günlerden 6 Ocak diyeyim size. Artık 2 yıl sonra mı görürsün, 10 gün sonra mı görürsün videoyu? Zaten genelde bu tarz videoları ürünü almak isteyen arkadaşlar arayıp buluyor. Onlar izliyor. Bu şekilde <laughs> anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilsen lütfen abone olmayı unutma kelte. Sen bir kişisin ama bir kişi benim için çok şey değiştirir. Lütfen abone olmadan videodan ayrılma. Görüşmek üzere. Servisçi nasıl geliyorsun sen öyle?